Ve Volkan Konak'ın televizyon kayıtlarına bakıyorsun, Twitter mesajlarına bakıyorsun, röportajlarına bakıyorsun. Hani bir politikacı değil ama bir insan olmanın, yani politik bir insan olmanın niteliğini bu 15 senenin, 20 senenin, 30 senenin her noktasında göstermiş. Ana akımda hiç kimsenin çıkmayacağı yerlerde, hiç kimsenin göstermeyeceği yerlerde Nazım Hikmet okumuş mesela. Yani insanlar bugün Nazım Hikmet'in tabii şiirlerini pek çok kesimden okuyor ama uzun yıllar Türkiye'de bir tabuydu Nazım Hikmet şiirleri. İşte Deniz Gezmiş'ten bahsetmiş. Siyasi olarak durduğu yere, iktidarın karşısında durmasını Ali İsmail Korkmaz'ı
Ali İsmail'i anmış.
Ki o yaptığı programda çok izlenen, herkesin takip ettiği o zaman tabii
almış. Tabii. En büyük 4 kanaldan birinde yapıyorsun. Ve bu önemli bir şey abi. Adamın yaptığı şey yaşamak, yaşarken müziğini yapmak, müziğini yaparken de hissettiklerini düzgün bir şekilde ifade etmek. Onurlu bir hayat yaşamaya çalışmak.
fikri ne olursa olsun eğilip bükülmeden her platformda, her atmosferde kendi olabilen insanlar. Volkan abimiz de öyle biri. Cidden ben de çok üzüldüm. Hani hiç dinleyip bağ kurmadığım bir insana dair üzülmek bence çok daha kıymetli. Öbürü ayrı, anıların oluyor, bir şeyin oluyor.
Tabii.
Onun o duruşuna saygımızın ne kadar büyük olduğunu anladık bence.
O yüzden mesela bugün Volkan Konak'ın cesaretini paylaşırken pek çok insanın kendisine sorması gereken soru da o bence. Yani aynı istikamet benim hayatımdayken ben Volkan Konak'ı överek mi duruşumu belirteceğim? Yoksa Volkan Konak'ın yaşadığı gibi yaşamak mümkün mü? Ne kadar mümkün? Bunu tartmak, bunu düşünmek lazım bence insanın hayatında.